1988 yılında projelendirilen, 97-96 yılında da yapımına başlanan adına metro dediğiniz ama aslında hafif raylı sistemi Adana Büyükşehir Belediyesi ve dolayısıyla bütün Adanalıların her gün zarar etmesine neden oluyor. İkinci etap projesi için dördüncü kere Büyükşehir Belediye'miz başvurmuş olmasına rağmen Cumhurbaşkanı tarafından reddediliyor. Neden reddediyorsunuz arkadaşlar? Adanalı'ya hizmet gelsin istemiyor musunuz? Her seferinde seçim alanlarında söz vereceksiniz ama yerine getirmeyeceksiniz. Belediye başkanımız bunu cebine mi koyup götürecek? Herhalde vatandaşa hizmet için yapacak ama Adanalı bunun hesabını soracak, merak etmeyin. Evet değerli milletvekilleri, Adana'nın Seyhan Yüreğir Karataş ilçesine bağlı toplam 9 köyünde Hadırlı, Yalmanlı, Karayusuflu, Salmanbeyli, Mürseloğlu, Dervişli, Damlapınar, Gümüşyazı ve Karaahmetli'de Seyhan Nehri'nin taşkını nedeniyle bir mağduriyet oluşmuştu. 72 yıl sonra bunu çözdük ama rayiç bedel belirlendi. Fakat burada vatandaşlardan hala sorunlar yaşandığına ilişkin şikayetler geliyor. Hükümetin burada yoksul köylüden yana tavır almasını bekliyoruz ve sorunun çözülmesini bekliyoruz. Yine Ceyhan'da İKOP tarafından eskiden köy diye anılan mahallelerde parke taşı döşenmeye başlanmış. Ceyhan Çevre Pınarı'nda bu iş yarım bırakılmıştır. Pandemi nedeniyle ödeneksizlik bahane edilmiş ve tamamlanmadı. Köyler bakımsızlıktan ölüyor arkadaşlar. Buraya da yatırım bekliyoruz. 2013 yılında yıkılan Yüreğir Karşıyaka Devlet Hastanesi'nin bir an önce tamamlanmasını bekliyoruz. Ayrıca geçtiğimiz günlerde kapatılan Özel Güney Adana Hastanesi, Devlet Hastanesi yapılması için Adana Valiliğin girişimlerde bulunduğunu biliyoruz ve buranın bir an önce bakanlık tarafından devlet hastanesine dönüştürülmesini bekliyoruz. Çünkü bahsettiğimiz hastane alanı arkadaşlar yaklaşık 1 milyon insana hizmet veriyor ve sağlıktan yararlanamıyor. Hastalar ölmez de sağ kalırsa şehir hastanesine ulaşmak zorundalar. Dolayısıyla en önemli yaşam hakkı olan, en önemli insanlık hakkı olan yaşam hakkının yerine getirilmesi için bu hastanenin bir an önce devreye alınmasını bekliyor bütün oradaki mahalleliler. Adana 5 Ocak Stadyumunu yıktınız, üstünden 2 yıl geçti. Bir sürü şaibeli ihalelerden sonra Millet Bahçesi'ni de elinize, yüzünüze bulaştırdınız arkadaşlar. Evet, dünyanın en stratejik havalimanlarından biri olan Adana Şakir Paşa Havalimanı kâr eden 9 havalimanından birisi ve burası En önemli ve güvenli havalimanlarından biri. Burası genişletilme ve iyileştirme çalışmaları yapılabilecekken ne yazık ki Çukurova Havalimanı var diye kapatılma girişimleri var. Buna asla izin vermeyeceğiz. Bütün Adanalılar olarak buna karşı çıkacağız. Yine Adana Merkez Karataş ilçesi yolu yapılmıyor bir türlü. Kozan yolu, Yahyalı yolu, tünelleri her seferinde 2018'de Sayın Cumhurbaşkanı söz vermiş olmasına rağmen hala şantiye görünümünde, hala burada insanlar ölmeye devam ediyor. Ne viyadük ne tüneller yapılmadı. Bir daha söz vereceksiniz herhalde. Yine Aladağ, Feke, Karaisalı, Pozantı ve Tufanbeyli'de
Tamam, tamamlayalım lütfen.
ağaç kullanımı, ağaç alabildiğine ağaç kesiliyor. Yine teknolojinin hızla ilerlediği 21. yüzyılda Adana'da 15 ilçede, mahallelerde elektrik kesintileri yaşanıyor. Buraya erişim yok ne yazık ki. Ve birçok ilçede PTT yok. Doğalgaz kullanan vatandaşlar yüksek faturalar nedeniyle battaniyelerle ısınmak zorunda kalıyor ve internet erişimi yok en önemlisi. Evet arkadaşlar, değerli hemşerilerim merak etmesinler. 14 Mayıs'ta yeni bir tarih yazacağız. İktidarın kuruluş ve kurtuluş yeri olan 01 Adana'dan yeniden başlatacağız.